Ankara'nın alabos sistemiyle selfeşi mi neydi lan? Ruhi ustamız geldi. Motorumuzu yapacak. Ruhi ustacığım sizi şöyle alalım.
Ulan nereye düştük biz ya?
İskitlere düştün. La gözüksün, bir şey olmaz.
Merhaba arkadaşlar. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün çok farklı bir videoda beraberiz. İlk defa benim de kanalımda hem çekim yapıp hem de işlem yapacağım bir motor. Motoru şahsen ben hani isim olarak biliyorum da şimdi birkaç takipçi diyordu ya Trump mı neydi bu Amerikan başkanı?
Trump. İngiliz malı.
Trump.
Amerika'ya geçme.
Ne o ismini oradan almış o zaman.
İngiliz. Trump Tiger.
Trump Tiger. Ömer Usta anlatsın.
Evet.
Kendisi HONDACI Ömer Usta.
Ruhi ustamızla geçmiş senelerde Honda Bora'da beraber çalışıyorduk.
Otomotiv sektöründe alaboz sistemiyle iş.
Tesisatı üfleyen adam olarak geçiyordu.
Evet. Bir videoda belki görmüşsünüzdür bir Spesi'nin ve Honda Alfa'nın ilk tesisatına üfleyenlerdeniz. İkinci tesisata da bu üflemişti en son.
Evet.
Ondan sonra Alfa'lar yol aldı gitti, doğru mu?
Aynen.
O konuyu geçelim. Şimdi konuya gelelim.
Şimdi arkadaşlarım size detaylı bir bilgi vereceğim. Bu arkadaş araç motor bizim 3 silindir.
Işık. Yukarıdan ışık tut.
3 silindir 800 XC Tiger.
Kameraya tutma, yukarıdan.
Bunun kavrama sistemini biz yaktık. Kavrama sistemini değiştirirken ufak bir teknik bir bilgi için Ruhi Usta'yı buraya çağırdık. Onun için kendisini bekliyoruz.
Vallahi bu işin içinde
Eğer Ruhi Usta bu işin içinden çıkarsa üfleyen adam diye geçecek.
çıkamazsa.
Başa çıkamazsa bombacı olacak.
İşte burada ne oluyor arkadaşlar? 90 tane iş yaparsın 10 numara. 10 tane işte bir fire verdin miydi sıçtı.
Bu iş bizim kendi işimiz.
O zaman ne oldu? Ustalık aşağı indi.
Ustacığım, bu kendi işimiz. Yapmamız gerekiyor.
Yapmamız gerekiyor. Şimdi konumuz ne? Burada sen ne yaptın da ne yapamadın? Şimdi arkadaşlar ben arada bir diyorum ya hani motorlarda toplama hatası diye.
Ustacığım,
İşte toplama hatası bu.
olabilir.
Bu arkadaş şu an burada bir toplama hatası yapmış olabilir.
Şunlar balatalarımız biraz fazla yanladık galiba.
Şöyle bir yukarıdan tutalım hocam ışığı.
Evet, sen lamba yaparken yaktık.
Bir bakayım. Evet.
Biraz fazla yanladık. Gaza basınca tabii zehir.
Agresif makina yanlayınca evet balata nasıl yakılır denemiş. Deneyince de tabii evet çok güzel.
Tabii şimdi yeni
Maddi manevi hasar açmışsın kendine. Çok iyi.
balatalarımızı ustacığım bak.
Gelelim, yakın gelelim.
Sıralaması aynı.
Yakın gelelim.
Aynen. Saç, balata. Şimdi bak.
Işığı yukarıdan tutuyorum şöyle bak.
Bana bir şey öğretenin 40 yıl kölesi olurum.
Ama biz ücretli öğretiyoruz ha, böyle bedava kölelik yok. Kölelik bile paralı şimdi artık.
Aramızda tamam para,
Bir dakika abi dur, bir dakika dur. He, kafana göre dizdin öyle.
bunlar böyle geliyor usta.
Heh, şimdi burada ben toplama hatalarını söyleyeceğim. Arkadaş diziyor şimdi. Şimdi kendi motor yapanlar var. Öyle debriyajı dizip de hani motor iyi gitmiyor, eskisinden kötü oldu diyenler var ya, bak toplama hatası nasıl yapılır?
Bir.
Şimdi bunu dizdim zannettin değil mi?
Aynen.
İşte sıçtı. Niye sıçtı? Balata böyle dizilmez kardeşim. Demek ki bizim kanalımızda bizi seyretmemişsin vesaire vesaire. Şimdi bunlara ezbere dizilmez. Bunlarda yön var deyince bu arkadaşlar diyecek ki ya ne yönü? Şimdi gel. Sen bunu kafana göre dizdin.
Al. Al. O zaman sen tekrar diz.
Bak bak şuradaki çizgiler var.
İki çizgi bak, tuğla dizer gibi bak şöyle dizdin. İkisi de alt alta geldi. Gelmeyecek. Bunu önceden ayarlayacaksın şöyle bak. Bir çizginin arasına bir balata gelecek. Şu tamam.
O zaman dur dur hepsini çıkartayım.
Bütün balatalar önceden ayarlanacak, işaretlenecek. Bir saç bir balata öyle gidecek. Sen üst üste dizersen aradan yağ geçişleri olmaz.
Tut şunu. Olmaz mı?
Olmaz tabii.
O yüzden de şişirmiyorum usta.
Evet. Vallahi bu videoyu atamazsak çok kötü olur ya. Bu kart beni mahvetti ya. Bir de telefonla da mı çeksek aynı zamanda?
Çekeriz, o kolay.
Yok. Devamını telefonla hangisinde çıkarsam. Evet arkadaşlar. Farklı farklı motorlar, farklı farklı bilgiler, farklı farklı olayları seyretmek için kanalımıza abone olalım, like atalım arkadaşlar.
Üye olun.
Yani cebinizden para çıkmıyor arkadaşlar. Google amca sağ olsun hallediyor sizin yerinize.
Biz de seviniyoruz.
Biz sevinmiyoruz abi. Niye sevinelim ya? Bizi mahvediyorlar.
Ustacığıma sırala ver.
Sıralıyoruz bunları arkadaşlar. Bunları sıralarken de nasıl sıralıyoruz?
Hepsini. Saclarını koymadın.
Üst sacları koymuyoruz. Onları sonra koyacağız. Burada çok önemli detaylı püf nokta veriyorum arkadaşlar. Bunlar normalde katıl üyelerine özel yapmam gerekirken halka açık, herkese açık. Yani 22.000 kişi seyredebilir. Normalde 50-100 tane katıl abonemiz var. Onlara özel yapmam lazım. Ama ne olur kusura bakmayın arkadaşlar. Siz de 3-5 kuruş katıla bastınız ama mecbur bunu herkese açık yapıyoruz. Ona da şey yapmadık. Şimdi Ömer
Motor camiasında seni beğeniyorlar usta.
ya bizi babalarının keyfine beğenmiyorlar. Yaptığımız işten kopya çektikleri için beğeniyorlar. Şimdi sen beni beğeniyorsun ya.
Evet.
Şimdi geldim şu iş olmasın.
Evet.
Aleykümselam.
Sen de beğenmezsin.
Ruhi Usta kolay gelsin.
Beğenmem zaten.
Sağ ol kardeşim.
Ruhi Usta.
Aha biri daha geldi abi.
Ayları açıyor ya.
Tanıyor musun? Dayı, Cenan'ı tanıyor musun?
Ruhi Usta'yı tanımaz mıyız ya?
Abi bizi bilen biliyor, tanıyan tanır. Niye tanımaz?
Bir Ankara tanıyor.
He.
Üfleyici, bombacı.
Ömer'le biz 10 dakikada Ankara'yı keşfetmişiz motorla ya.
<laughs>
Alabos sistemiyle, değil mi?
Oo, Kartaş'ta neler bombalıyorduk usta.
YouTube videosu değil mi?
Evet.
YouTube'a bayağı bir ustaydı yani.
Şimdi bu da tamam. Bütün yeniler bunlar mı?
Yeniden usta. Tamam. Arkadaşlar iyi çekin. Birazdan patlayabiliriz. Ruhi Usta ile beraber. İyi çekin.
Evet.
Anlatması güzel, muhabbeti güzel, ustalığı güzel.
He.
Noktayı koyduğunda çalışır yürürse patlamadık.
He.
Çalışmazsa bombalayacağız.
Şimdi bu motor başka birinin olsaydı kaç liralık olduydu, haberin var mı?
5000'lik olduydu galiba usta.
Ya işte böyle de bir durum var arkadaşlar.
Parçası bulunmayan motor.
Biz şu an bu işi hatıra gönüle yapıyoruz. Yani bir maden suyuna bizi kandırdı.
Motorumuz gayet güzeldir. Bir şeyci var. Meşhur kavurmacımız var. Oradan da bir kavurma yediririz. Eşek değiliz yani.
Bak oranın da kavurması güzel ha.
Adam.
Seversin.
Tabii.
Et giren mideye dert girmez.
Etçilim.
Etçidir Ruhi Usta.
<laughs> Gut hastalığı var.
Kesinlikle et getirin. <laughs> Hadi ustacığım, itekliyor muyuz?
İlk defa görüyorum. İlk defa yapıyorum. Bir şeyi ilk defa yapmak önemli değil. Bu adam hata yapmış. Aynı hatayı da bizim yapmamamız için inceliyoruz. Şöyle baktığım zaman oranın küçük bir balatası olacak. O sacın önüne gelecek o balata, abudumun gazı.
Hayır yoktu, yoktu.
Nerede o balata? İşte onun olmayışı bak.
Yoktu. Hepsi o, hepsi o.
İnce balata lazım.
Hepsi o ustacığım, hepsi o.
Şimdi bakıyoruz.
Hepsi o.
Bak. Kafasına çekici vuracaksın diyorlar. Doğru mu? Hak ettin mi şimdi çekiç yemeği?
Bir dakika.
Abudumun gazı. Hepsi o.
Kaç tane?
Ha, canlı yayın yapıyoruz burada. Seyircilerin önünde seni madara ederim. Al. Ben böyle test çürütünce ondan sonra Ruhi Usta yok internet fenomeni bilmem ne.
Bir dakika, o nasıl, ne alaka o ya? Bir dakika, o ne alaka?
Bu ne kardeşim? Bu nereden çıktı?
O ne? Ha, bu içinden çıktı. Nereden çıktı?
Tamam, burada nerede bunun aynısı? Abudumun gazı.
Hepsi sayılı zaten abi.
Sayılı bu ne? Hatayı nerede yapmışsın?
Bunu takmamakla mı?
Şimdi bu balata bakın.
Biri boşa mı çıkacak?
Takipçilerim oraya koyduğun zaman baskı yapmaz. Niye yapmaz? Sacın üstüne gelir. Bu balatayı buraya koyduğun zaman ne yapar abudumun gazı? Koy bakayım o balatayı.
Bir dur bakayım. Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Kırış kayış. Ne oldu?
Bu işin olup olmayacağını çok merak ediyorum.
Şimdi bu adam 10 liralık olacak. İstediğin kadar merak et.
Sac atıyorum usta.
At bir tane sac.
Attım sac.
At. Hızlı, güvenilir, ekonomik çözümler sürüyoruz ama kardeşim yanlış anlamayın. Yani alacağımız parayı da alıyoruz. Yani 5 dakikada da yapsak aynı parayı alıyoruz.
Hakkını vereceğiz.
5 saatte de yapsak aynı parayı. 5000 lira dedin mi? 5 dakikada çözüm, o 5000'i yine alıyorum. Vermediği zaman bir daha işini yapmıyorum. Böyle bir hastalık var bende de.
Var var. Para yoksa iş de yok.
Bu iyi. Varsa cebinde canlı, hayat çok heyecanlı.
Evet. Canlıyı sever. Ruhi ustamız canlıyı sever arkadaşlar.
Tak şunu.
Ruhi ustamız.
Şura buraya gelecek. Tak abi.
Tamam abi. Bir saniye.
Sacı at. At.
Bir saniye usta.
Geç. Şura oraya gelecek. Aynı şuraya bak. Verdiğim hep oraya gelecek.
Tamam.
At sacı.
Bir saniye usta ya.
Bir teker yapsın da gör makinayı. Şimdi burada da diyorlar ki usta ne yaptın? Neyi değiştirdin? Ben de diyorum ki hiçbir parça değiştirmeden hallettik. Şimdi bir parça değiştirdik mi? Yok.
At usta.
Ya. Püf nokta var. Püf püf. Al şunu. İşte para kazanmak çok kolay arkadaşlar. Yani bu arkadaşa kıyamıyoruz tabii. Başka birisi olsa şu an yandı ha yandıydı.
Ağır yapacak yoksa.
365 gün karesinde yandı ha yandı.
Arkadaşlar yoksa ağır yapacak.
Yok, ağır yapma yok.
Yabancı olsaydım.
Bende de o hastalık yok bak. Hızlı yaparım yine paramı alırım.
Parayı alırken ağır yapacak.
Şimdi yeni bir sistem geliştirdim. Önce IBAN'a yatırıyor. Banka hesabına öyle yola çıkıyorum. Çünkü biliyorum başıma geleceği. Çünkü 2 dakikada yapıyoruz. Adam bu sefer de verdiği para zoruna gidiyor.
Balata Gidiyor.
Ya böyle de bir durum var.
Gidiyor. Tesisatı üflediğimizde biz bildik. Parayı vermedi.
Onun için üflerken hızlı üflersen o da sakıncalı.
Yavaş üfleyeceksin.
Yavaş üfleyeceksin. Koy sacı.
Ağır üfleyeceksin. Dur usta bir saniye.
Koy sacı, koy sacı, koy sacı.
Lan bunu var ya, kartı yükleyemezsek işimiz çok kötü.
Ve
Al şunu da koy, bitti. Şu boşa çıktı. Niye boşa çıktı? Buradaki hata nerede arkadaşlar? Arkadaş yan sanayi balata almış. Yan sanayi balatada küçük balata yok. Bak şu balatalar yanmış ama küçük balata yok. Küçük balata olmayınca bu hataya hep düşüyorlar. Bu nelerde olur? 650 cc ve üzeri motorlarda, 250 Honda'larda da aynıdır. Altta bir tambur saç ve pul vardır. O pulun üstüne ince balata gelir. Ondan sonra bunlar gelir. Geri kalanı kafana göre tak kardeşim. Bak göreceksin nasıl çalışacak makinamız. Evet Ömer Usta. Ne diyorsun bu hususta? Sence oldu mu? Hala gözlerine inanamıyor. Olmadı gözüyle bakıyor. Olmadı gözüyle bakıyor.
çok merak ediyorum.
Tak abi tak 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 tak.
Çok merak ediyorum.
Tak abi tak. Ben var ya karşındaki, yani bizi boş adam zannediyorsun.
Vallahi ben de çok meraklandım.
Biz kaç tane servisin usta eğiticiliğini yapıyoruz biliyor musun?
Kaç tane usta?
Bir 10 tane farklı farklı firmaların
Peki usta bu ciğerli makineler niye bu balatayı böyle yakıyor?
ciğerli makineler niye bu balatayı yakıyor? Ciğerli makineleri kullananlar agresif oluyor. Bu makineleri alanlar para ezmek için alıyor. Pati çektiriyorlar vesaire yapıyorlar. Yağ dolaşımıyla da alakalı. Tam sentetik yağ kullanmak lazım. Yarım sentetik şu ışığı.
Ustacığım şöyle bir gösterebilir miyim? Tam mı?
Evet. Burada da işte bunun reklamını yaptın. Ha, yarın yağa 20 lira zam geldi. Geç at şu yanına gitsin. Zotul kullanın arkadaşlar. Motul değil, zotul kullanın.
<laughs> Motor değil Zotul. Çok hoşuma gitti. Zotul nerede alabiliriz? Ruhi Usta'da var mı?
Abi bak.